Arkadaşlar, size mutlu, başarılı ve sorunsuz bir hayatın sırrını vereyim mi? Yıllardır aradığınız o sihirli anahtar sadece tek bir kelimeden oluşuyor. Evet, sorgulama, direnme, karşı çıkma, şüphe duyma. Sadece evet de. Size bir kişisel gelişim tavsiyesi veriyor gibi mi görünüyorum? Hayır tabii ki. Ben size modern bir sistemin kendi itaatkar kölelerini yaratma manifestosunu anlatıyorum. Ve bugün bu manifestonun en neşeli, en renkli, en pozitif propaganda filmlerinden birini Jim Carrey'nin Yes Man'li bir komedi olarak değil, bir el kitabı olarak inceleyeceğiz. Ve bu hikayenin bizim hikayemize ne kadar benzediğini gördüğünüzde bir daha asla aynı şekilde gülümseyemeyeceksiniz. Filmin başında Carl ile tanışırız. Bir hayır adamıdır. Depresiftir, yalnızdır, hayata karşı kapalıdır. Film bize onun bu hayırcılığının bir hastalık olduğunu söyler. Ama bir durup düşünelim. Belki de Carl'ın hayırları bir depresyon değil, absürt, anlamsız bir dünyaya karşı verilmiş en sağlıklı, en dürüst tepki. Belki de onun reddettiği şey hayatın kendisi değil, ona dayatılan o ruhsuz bir varoluştu. Ama arkadaşlar, sistem hayırı sevmez. Hayır diyen insan kontrol edilemez. Hayır diyen insan sorgular. Bu yüzden sistem bize evet tarikatı sunar. Bir guru, bir ahit ve tek bir kural. Her şeye evet de. İşte Carl o anda birey olmaktan çıkar ve bir kaynağa dönüşür. Patron gece 11'de ufak bir revizyon için arar ve hemen evet de. Hafta sonu mesaisinde kalman istenir, evet dersin. Kendi işinde olmayan bir sorumluluk sana yıkılır, evet dersin. Tebrikler. Sen de bir yes man'sin. Modern kapitalizmin aradığı o ideal, onunla sınırsızca sömürülebilen, kendi rızasıyla köleleşen çalışansın. Sana proaktif ol, fırsatları kaçırma dediler. Oysa tercümesi çok basit. Daha verimli sömürülmeye açık ol. Bundan daha basiti ne var? Bu evet kültürü ofisin duvarları arasında kalmaz. Oradan sokağa taşır ve bir vatandaşlık görevine dönüşür. Otoriter bir sistemin en çok arzuladığı şey nedir? Her kararına evet diyen bir toplum. Yeni bir vergi mi geldi? Yapıştır, evet efendim. Anayasaya aykırı bir kanun mu çıktı? Yapıştır, vardır bir bildikleri, evet. Adaletsizlik mi gördün? Devletimiz en iyisini bilir. Carl'ın hayatına giren o absürt fırsatlar aslında yönetilenlerin önüne konan anlamsız projelerin, mantıksız ekonomik çözümlerin bir metaforuydu. Vatandaştan beklenen bu absürtlüğü sorgulamak değil, onu bir fırsat olarak görüp coşkuyla evet demek. Çünkü sorgulamak nankörlük olarak kodlanmıştır. Hayır demekse vatan hainliğiydi. Sonra o kategori ortaya çıkar. Çalışmaya, çabalamaya, liyakate hayır diyen ama sahte bir başarıya giden her yola evet diyenler. Ücreti karşılığında diploma satın alan o suçlular. Onlar kim? Onlar sisteme en mükemmel şekilde uyum sağlamış olanlar. Gerçek bir bilgiye ihtiyacım yok, bana statü verecek bir kağıt parçası yeter derler. Bu Yes Man felsefesinin en ahlaksız, en çürümüş zirvesidir. Emeğe hayır, sahtekarlığa evet demektir. Ve bu virüs bütün bir topluma yayıldığında ne olur? Bir orman yanar. Sen tatile evet dersin. Bir kadın öldürülür, sen yeni dizinin yeni bölümüne evet dersin. Ekonomi çöker, sen yeni bir telefon almaya evet dersin. Bir gazeteci hapse atılır, sen susmaya evet dersin.
Bu bir pozitiflik değildir, bir ahlaki kangrendir aslında. Bu aman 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 ağzımızın tadı kaçmasın Ali Rıza Bey virüsüdür. Bütün bir ulusun ruhunu ele geçirmesidir. Carl filmin başındaki hayırcılığı bir depresyon değil, sağlıklı bir tepki olarak vermişti. Ama onun evet demeye başlaması ise bir iyileşme değil, bir teslimiyet oldu. Gerçeklerle yüzleşmekten kaçıp sahte bir pozitifliğin, zorunlu bir mutluluğun uyuşturucu etkisine sığındı. Tıpkı bizim toplumsal bir travma yaşandığında o acıyla yüzleşmek, sorumlulukları aramak, ders çıkarmak yerine hızla normale dönme telaşına kapılır. Çünkü yüzleşmek acı ver. Unutmak ise konfor. Ve biz her zaman konforu seçeriz. Bu videoyu izlerken hayata pozitif bakmanın nesi kötü diye soran o iyi niyetli güruh, size söyleyeyim. Kötü bir şeye iyi demek pozitiflik değil, ahlaki bir korkaklıktır. Filmin sonunda Carl körü körüne evet demenin bir de felaket olduğunu anlar. Bir denge bulması gerektiğini söylerler. Ne kadar naif, ne kadar Hollywood bir son. Gerçek hayatta bu kadar kolay değildir. Çünkü bizim yaşadığımız dünyada hayır demenin bir bedeli vardır. Hem de çok ağır bir bedel. Bir adaletsizliğe hayır dediğinde adın bozguncu olur. Bir yalana hayır dediğinde vatan haini olursun. Veya bir sömürüye hayır dediğinde nankör olursun. Sistem hemen seni cezalandırır. Seni yalnızlaştırır, seni işsiz bırakır, seni hapse atar. Sistem sana hayır demenin bedelini ödetir ki başka kimse hayır demeye cesaret edemez. Bu yüzden insanlar susar, bu yüzden insanlar evet der. Korktukları için, kaybedecek şeyleri olduğu için. Ama unuttukları bir şey vardır aslında. Nedir biliyor musunuz? Evet. Yes Man bir komedi filmdik, eğlen ama neydi? Unuttukları şey senin evetin, senin mezarın. Bugün o filme baktığımda ben sadece 3 farklı evet adamı görüyorum. 1. Patronu ve sömürüye evet diyen, kendini geliştirdiğini sanan modern köle. 2. Devletine ve otoriteye sorgusuzca evet diyen, vatansever olduğunu sanan itaatkar vatandaş. 3. Dünyadaki acıya ve adaletsizliğe sırtını dönüp kendi küçük mutluluğuna evet diyen, pozitif olduğunu sanan ahlaki korkak. Ve sen bu üçünden hangisi olduğunu ya da belki de üçünün bir karışımı olduğunu vicdanın en derinliklerinde çok iyi biliyorsun. O komedi filmi aslında bizim trajedimizin el kitabı. Biz o kitabı ezberlemiş, her kuralını harfiyen uygulayan en başarılı öğrencileriz. Unutma, her evet vazgeçtiğin bir hayırın mezarıdır.